Bugün son tam gün. Bir tık üzgün olmakla birlikte hala sesi çözememem. Getirdiğim, yani küçücük şu valizle gelmeme rağmen getirdiğim kıyafetlerin %70'inden fazlasını giymedim. O yüzden akşam giyerim diye getirdiğim penye siyah böyle basic elbisemi bugün plaj elbisesi yapıyorum. Çünkü artık plajda çok fazla zaman geçirdiğimiz için de yani plaj için getirdiğim bütün kıyafetlerim şu anda artık <laughs> giyilemez durumda, kirlendiler. Bazı işte yemek lekesi olsun, bazısı işte çok giyildi falan filan derken artık bugünü buna ayırdım. Bence tatlı da oldu. Yani bunu ben plaj elbisesi olarak bile kullanabilirim. Diğer tatillerimde de aklımda bulunsun. Şimdi bugün saat 8 bile değil. Ve biz kahvaltıya gidiyoruz. Bugün odada kahve içiyorduk hep ve sonra işte cappuccino falan içiyorduk ilk günlerde. Sonra 2 gündür içmiyoruz. O yüzden böyle bir onu özledim, fark ettim. Bugün bir cappuccino içeceğim önce. Ya da işte macchiato falan içerim artık. Ne gelirse elime. Ben galiba yeni bir videoya hoş geldiniz demedim. Bugün yine Vlogtober'dayız. Artık kaçıncı sayamadım. Saymak da istemiyorum aslında. Çünkü tatil bitiyormuş gibi geliyor. Şimdi kahvaltıya gidelim. Orada görüşürüz. Otellerde en sevdiğim şeylerden birisi de böyle 5 dakika haşlanmış yumurta. İşte 10 dakika haşlanmış yumurta. Sonra sütlü yumurta. Sonra sütlü pirinç. Sonra kara buğday. Böyle herkese, her milletten insana hitap ediyorlar. İnanılmaz bir şey ya. Ve yarıdan itibaren de komple ve çeşit çeşit poğaçalar var. Bugün bir videoyu editlemeye başladım gece. Şunu 2 gündür yemediğimi fark ettim ve bundan alacağım bugün. Çok seviyorum ya. Yani yarın da yolluk olarak yanıma alırım bundan. Net. Canım da menemen istiyordu biliyor musunuz? Bu kadar olur. Yumurta diye uyandım galiba. Bunlar da yeni çıkmış. Ama alacağım menemeni yanıma da olsa.
Tokamı almayı unutmuşum. Ama gözlükle denize girmek çok iyi bir fikir bu arada. <laughs> Bunu yabancı turistlerde gördüm ve artık ben de gözlükle denize giriyorum. Müthiş. Hava çok güzel. Son tam günümüz ve biraz burun. <laughs> Gerçekten. Evet, şimdi denizden geldim ve Mert birazcık daha kalmak istedi. O yüzden hazır biraz vaktim varken bak plaj çantamda ne var onları göstereyim kısaca. Şu kafamdan çıkartmadığım şapkam var tabii ki. Şöyle. Şöyle bir tane çanta tercih ettim bu yıl. Çok daha pratik oldu. Bunu yıllar önce Kanyon'dan, Miniso'dan almıştım. Çok severim bu çantayı. İçinde şöyle Organix'in Hindistan cevizi yağı, saçlar için kırılmayı önleyici serum. Bir tane, onları gösterebilirim diğer poşette çünkü akmasın diye koydum. Bir tane DM'nin bu Anti-Aging 30 koruma faktörlü, özellikle yüze kullanıyorum bunu ama yüz ve dekolte için kullanılıyor. Bunun içinde hyaluron ve vitamin kompleksi varmış. Yani güzel bir krem bu. Çok da uygun fiyata almıştım. Yüzüm için genelde bunu kullanıyorum. Bir de yine SPF içeren, SPF 30 içeren dudak koruyucusu getirdim yanımda. Bu da Hindistan cevizi. Gerçekten çok güzel bir combo oldu bunlar. İlk defa aldığım Jean Land'ın bu Sensitive serisinden 50 SPF koruması. Bu 250 milimlik bir ürün ve ben bunu galiba 14 euro gibi bir fiyata aldım. Böyle fısfıslı olmasını sevdim. Şöyle bir koruma kilidi var. Ona göre kullanabiliyorsunuz. Ama bayağı güzel fısfısı da. Sırf bunun için zaten, bunun ve bir sonraki ürün için zaten kabine veremedik. Daha doğrusu kabine alamadık bagajı. O yüzden bunları bayağı kullanıyorum. İkinci yine kabine veremememizin nedeni de bu Garnier'in İdeal Bronzluk serisinden 20 SPF içeren yağı. Bunu 2 gündür bol bol kullanıyorum. Hatta 3 gündür. Çok hafif bir bronzluk verdi ama içinde koruma faktörü de olduğu için çok daha uzun sürede ama sağlıklı bir bronzluk yapıyor. O yüzden bunu da çok sevdim. Şöyle bakıyorum başka neler var. Zaten gözlüğümüz var. Bu Mert'in gözlüğü, benimki şu an gözümde. Ve Mert'in yine deniz gözlüğü. Şöyle 2 tane mayo altı taşıyorum yanımda ama genelde kullanmıyorum. Kullansam iyi olur aslında çünkü bayağı üşüyebiliyorum bazen.
Genel olarak içi bu şekilde. Şöyle de bir peçete atmışım lazım olur diye. Ve şu gözde de oda kartı ve aslında telefonları saklıyoruz. Genel olarak da çantam bu şekilde. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani tecrübelerle edindiğim böyle tatil süreçleri boyunca böyle bir çantaya ihtiyacım olduğuna karar verdim ve iyi ki de almışım aslında. Şöyle tek tek içine koyalım, güneşten etkilenmesinler. Hem böyle dik duruyor, hem her şeyi bulabiliyorsun. Hiçbir şey ezilip büzülmüyor içinde. Ve gerçekten iyi ki almışım dediğim bir çanta oldu. Siz de eğer önümüzdeki sene için, artık bu sene için biraz geçer bu videoyu izlediğinizde, zaten biz de sezonun sonunun sonunda geldik ama böyle bir çantayı tavsiye ederim. Gerçekten kurtarıcı oluyor plajda. Böyle kısacası plaj çantamda bunlar var. Bir de o gün giydiğimiz kıyafetlerimiz var. Genelde Mert tişört giyiyor. Ben de uzun bir tişört, oversize bir tişört ya da böyle bir plaj elbisesiyle günümü geçiriyorum açıkçası. Ve onları da böyle dibine koyduğumuzda iyice kapanıyor. Ben çok yanamadım ama yine de kollarım ve bacaklarım arasında ton farkı var. O yüzden sabah güneşlenmesine genellikle bacaklarımı ayırıyorum son iki gündür. Şimdi de Garnier'in bu yağını bacaklarıma sürüp boyundan aşağımı özellikle koruyacak şekilde burada birazcık uyuyacağım. Öğle yemeğim yine klasik oldu. Yine dolma buldum. Dün biber dolması vardı. Bugün kabak. Kabak o kadar da mükemmel görünmüyor ama yine de kabak dolması iyidir. Yanına biraz pilav aldım. Turşu görünce canım çekti. Acur turşusu uzun zamandır yemiyormuşum. İyi oldu. Patates graten aldım elimde. Soktum dolmaya. Ve her zamanki gibi klasik kabak ve patlıcan kızartması tempuralı çok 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 iyi. Böyle menümüzde bugün. Kulaklık takayım. Herhalde şimdi daha iyidir. Az önce söylediklerim galiba telif yer. Galiba telif yiyecekti. Yani öyle hissettim. Onun için şimdi bir daha çekmek istedim. Şimdi food court'a geldik. Otelden çıkış yapmamıza 24 saatten az kaldı. O yüzden <laughs> artık neye özleriz diye düşünüyorum. Bunlardan ilk aklıma gelen de bir balkabaklı cheesecake'i var buranın. New York stili cheesecake var. New York stili cheesecake yapıyorlar. Çok yoruldum.
Ya güneşlenmek insan çok yoruyor. Beni çok yordu yani, bütün nabzım böyle attığı için. Ve çok fazla denize girdim çıktım girdim çıktım. Mert zaten çıkmadı. Bugün 6 saat falan denizdeydi galiba. Yani gerçekten hiç çıkmadı. Su kuşu oldu yani bugün resmen. Son gün sendromuna girip. Ben de işte girdim çıktım birkaç defa. <clears throat> Onun dışında da hep güneşlendim. O yüzden güneşlenirken de bir ara uyuyakalmışım. Ondan önce ama beynimin zonkladığını güneşten hatırlıyorum yani. Ondan sonra uyumuşum. Ya çok başım iyi ki ağrımıyor yani şu an. Yani neyse ki ağrımıyor gerçekten. Ağrıyabilirdi yani ve ağrısa suçlamazdım. Çünkü bugün çok az su içtim. Hep soda türevi şeyler içtim. Soda ve bira içtim. O yüzden başım ağrısa yeriydi yani gerçekten. Hani bugün ağrımadıysa diğer günden neden ağrıyor onu da anlamış değilim. <laughs> Şimdi yine bir müzik geldi. Alakasız bir şekilde böyle tekneler falan var burada. Onları hiç sevmiyorum. Böyle gereksiz müzik yayını yapıyorlar. İşte denizin dalgasını bozuyorlar falan. Neyse, konumuz bu değil. İşte bugün de ne yapabiliriz, neyi özleriz diye düşünürken ilk aklıma burası geldi. Daha doğrusu ilk pumpkin cheesecake yemek istedim. Ona New York stili yapıyorlar dediğim gibi. O yüzden o çok bulunacak bir şey değil. Ondan dolayı buraya bir gelelim dedik yemek öncesi. Saat şu an 5:30 civarı. Sonra akşam yemeği yeriz ve büyük ihtimal erken uyuruz bugün. Çünkü sabah kahvaltıdan önce ilk kez denize girelim diye konuştuk biraz önce. Büyük ihtimal kahvaltıdan önce denize girip sonra kahvaltıdan sonra tekrar gireriz. Çünkü 12'de çıkış yapmamız lazım. Bugün biraz da eşyaların bir kısmını toplamıştım. Geri kalanını da biraz toplamamız lazım. Yani biraz hazır olmamız lazım yani vakit kaybetmemek için. Öyle. Şimdi daha henüz sipariş bile vermedik. <laughs> Biri geliyor birazdan. Ona sipariş vereceğiz. Ve sonra pumpkin cheesecake'imizi yiyeceğiz. Mert de büyük ihtimal fırında sütlaç yer diye düşünüyorum. Doğru mu?
Güzel tahmin.
Biraz dinleriz. Oturduğum anda ne kadar yorulduğumu anladım. Yani tatilde ne kadar yoruldum demek de çok büyük bir şımarıklık. Gerçekten. Asıl tatil de zaten böyle şımarıklık yaptığın zamanlar değil mi yani? O yüzden bu şımarıklığı sonuna kadar kullanacağım. Evet, çok yoruldum şu anda. <laughs> Böyle. Normalde daha büyük geliyordu ama bugün küçük gelmesine sevindim. New York City dediğim cheesecake bu. Üstüne tahin ve kabak koyuyorlar.
Son gün akşam yemeğinde Corendon şovunu yaptı. Ali Nazik. <laughs> Gerçekten bugün şov üstüne şov ve döner var. Şunlar da yağlanmış ve kızartılmış ekmek ve sanırım kekikli bu arada, domates sosu falan da var. Çok iyi bir menü. Yani ben döneri çok sevmedim. Çünkü bu Karadeniz dönercisi tarzı.
Beşiktaş'taki Karadeniz dönercisinin aynısı.
Beşiktaş'taki Karadeniz dönercisinin aynısıymış. Bana çok yağlı geldi. O yüzden ben kendime bir zeytinyağlı tabağı hazırladım. Nerede patlıcanlı bir şey varsa hepsini aldım. Patlıcan kızartma, patlıcan kızartma ve domates <laughs> sosu, patlıcan yatağında bir şey. İşte burada patlıcanlı bir meze. Her çeşidini aldım yani patlıcanın ne kadar varsa. Çünkü yani bugün son gece.